Evet arkadaşlar, Tribün TV kanalına hoş geldiniz. Bugün Sivasspor Trabzonspor maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz. Milli aranın ardından ilk takım maçı. Çok zorlu bir maç olacak. Sivas deplasmanı Trabzonspor. Evet dayı, senden başlayarak skor tahminlerini de alalım.
Ben de Sivasspor Trabzon maçında eğer bir gol atarsak 2-0 galibiyetle sonuçlanacağını sanıyorum.
İnşallah. Yani zor bir deplasman ama olabilir. Evet baba, sence nasıl bir maç olur?
Bence biraz tutuk maç olur. Çünkü milli maç arası büyük takımlar adaptasyon sorunu yaşar. Biz de öyle olacağına inanıyorum. Zaten bir sürü eksiğimiz var. Canini yok. Berat yok. Yani inşallah gol yemeyiz. Ama ortada bir maç 1-0 yapan kazanır.
Evet, bence de çok zor bir maç olacak Sivas'ta. Sivas kaybetmek istemeyecektir. Ben de 1-1 karşılıklı gollerle beraber biteceğini düşünüyorum.
Sivasspor bizi hep zorladı ve deplasmanı da zor bir takım. Milli takım arasından sonra genelde bize iyi gelmiyor. Forvetlerde eksiklerimiz var. Canini yok. Ekuban forvet önce.
Zor, biraz zor.
Biraz zor. Canini'nin olmadığı 4 maçı da kazanamamışız.
Aynen.
Ya inşallah kazanırız diyorum.
Atarsa Bakasetas atabilir uzaktan.
Ya ben tutuk geçeceğini ama bizim 1-0 kazanacağımızı düşünüyorum. İnşallah kazanırız.
Olabilir. Mantıklı.
Hadi bakalım.
Bir olursa iki de olur.
İnşallah.
Hadi bakayım ya.
Yap canım.
Yap bir şey hadi ya.
Hadi.
Hadi tavşan çıkar.
Hadi. Hadi.
Şapkadan tavşan.
Kayeme.
Hadi.
Hadi, hadi.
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 Lan.
Hadi.
Bak direkt üstüne ya.
Ah!
Direkt üstüne ya.
Yapma.
Kaç.
Vurdurma, vurdurma.
Hadi. Lan oğlum ne
Aman.
Aman dikkat ya.
yapıyorsunuz lan?
Aman.
Çok tehlikeli. Güzel pas.
Koş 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 koş.
Hadi. Hadi. Hadi.
Şuna yetişemiyor.
Abi şuna nasıl geçeyim?
Senin yapacağın işe be.
Hadi Marlon.
Marlon.
Çok iyi
Hadi oğlum.
Hadi.
sıyrıldı.
At şunu ya, at şunu.
Hadi. Hadi.
Çevirdi.
Gol, gol, gol,
Hadi.
Bakasetas.
Hadi.
gol, gol, gol.
Hadi.
Bakasetas.
Ya. Yapacağın işin daha.
Bakasetas. Bizim için tehlikeli olabilir. 33. dakika. Orta.
Evet.
Edgar bomboş.
Lan oğlum bir şansınız.
Yapma.
Biraz şans olacak ya.
Kaleye biraz topu ya.
Biraz şans olacak ya.
Kafasına denk gelmedi oğlum be.
Gol, gol, gol.
Yazdı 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 yazdı.
Gol, gol.
Hadi. Oo.
Ulan ya. Topu döndüremedi ya.
Dışarı gidiyordu ya.
Topu döndüremedi.
Dışarı gidiyordu.
Vay anasını ya. Nasıl kaçar mı be?
Lan oğlum adamın önüne geç, önüne geç
Offside.
Ya adamı tut.
ya.
Oo.
Offside oğlum.
Önüne geç.
Çektirme, vurdurma. Oo.
Uğurcan be, Uğurcan ya, Uğurcan ya.
Çok etkili ya.
Gol.
Yaktı,
Artık bir şey yap ya.
Hadi.
yakaladın artık.
Hadi
Teke
Gol.
Nwakaeme.
teksin, teke
Hadi.
Gol bu, gol.
teksin.
Hadi. Hadi. Ver pasını.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Ekuban
Bu kaçıncı ya?
Ya.
O sarı kart.
Net.
Hiçbir şey yok.
Devam et.
Adama dokunmadı bile ya.
Bir şey yok ya, adam mı düştü sanki?
Kendi kendine düştü.
O kadar olacak ya.
Bu net sarı kart.
Adama dokundu ya, lanlık yere ya.
Ata kesti ama kesmeye çalıştı ya hocam.
Neyi kesmeye çalıştı ya?
Top onlarda diye devam ettirdi işte ya.
Sivaslara dokunmak yasak diye bir tabelam vardı orada ya.
Dikkat.
Yani aynen.
Ne o?
Aman.
La
Aman dikkat et.
Oğlum ya.
oğlum.
Arkasından geliyor,
Marlon uyuyor.
Ay girse var
önüne geçiyor ya.
Marlon uyudu ya.
ya, girse.
Arkasından geliyor, önüne geçiyor ya.
Allah Allah. Evet.
Bu net sarı karttı ya.
Net sarı kart ya. Hugo ata.
Ya hiçbir şey yok ya.
90 artı 3. dakika Ekuban.
Hadi be, hadi son
Hadi,
Bak
şans ya.
Ekuban.
hadi, hadi bu sefer olsun.
gol, gol, gol. Ben vuracağım topun tamına koyayım ya.
Ekuban o ne? Evet. Sivas'ta zorlu 90 dakika sona erdi. Gol sesi çıkmadı maalesef. Bir puanla ayrılıyoruz Sivas'tan. Açıkçası futbol adına da çok tatmin edici bir maç değildi. Evet dayı, sence nasıl bir maçtı? Yorumlarını alalım maçla ilgili.
Bence gayet durgun bir maç geçti. İki tarafta herhalde zannedersem bir puana yatmış gözüktü.
Yatmışlar gibi geldi ya.
Ben 1-0 Trabzon ilk golü atıp da öne geçseydi 2-0 biteceğini tahmin ettim ama bu maç tamamen beraberliğe yatmış iki takım oynandı. Hiç zevkli bir futbol geçmedi. Ben de zevk almadım açıkçası. Trabzon böyle oynamaya bir an önce vazgeçmesi lazım. Yeri ve tabii ilk 4 sırada olduğu için daha mücadele, daha puana yatkın oynaması gerekiyor. Açıkçası bu maçta çok basit yenmesi gereken bir takımı berabere kaldı. Ben memnun değilim skordan. İnşallah başarıları daim olur inşallah Trabzon'un.
İnşallah. Bakalım. Evet baba, sence nasıl bir maçtı?
Sence nasıl bir maçtı?
Yani futbol adına çok kötü bir maçtı. Yani Trabzonspor
Futbol adına hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey yok.
hücum anlamında inanılmaz yeteneksiz hareketler yaptık.
Maç neredeydi maç?
Sivas.
Sivas'taydı maç.
Sivas'taydım bir maç. O Sivas meydanında bir tane yaşlı dayı vardı. Simitçi.
Sabaha kadar buradayız. Tamam mı?
Ne diyordu o?
Sabaha kadar buradayız.
Ne diyordu ne?
Sabaha kadar buradayız.
Sabaha kadar mı? Sabaha kadar mı?
Sabaha kadar buradayız.
Lan sabaha kadar oynasam bu maçta gol çıkmazdı. Ben Sivas maçında var ya sabaha kadar gol olmazdı. Yani buna söylenecek bir laf da yok. Maçtan önce dediğimiz gibi zaten konsantre eksikliği vardı. Kadro eksikliği. Yani maçın hakkı da beraberlikti.
Ama Abdullah Avcı sanki maçın geneline baktığımızda yani bir puana yatkın gibiydi yani böyle.
Evet. Yani onun mantığı, onun düşüncesi niye öyleydi?
Kesin kazanalım diye bir düşüncesi bence yoktu.
İşte eksiklerim var. İşte en azından yenilmeyeyim.
Ya bu seneyi bence kafasında bitirmiş takım.
Yani evet.
İlk zaten dördüncü oluruz. Artık seneye bakalım kafasına gelmişler.
Aynen öyle, doğru.
Ama daha 10 maç, yani 9 maç daha var. Bu kadar erken.
Ama bir şey de söyleyeyim sana şimdi. Dakika 90+3 karşı karşıya kalıyorsun kaleciyle, tamam mı?
CHP'de.
Eğer orası Türkiye değil Arabistan olsalar Ekuban'ı yatırıp ayağını keserler yani.
Ayağını keserler. Oradan o top dışarı atılır mı ya?
Çok kötü vurdu
Çok kötü bir şut attı.
Ya mucize
gerçekten ya.
Gerçekten çok zor ve çok keyifsiz bir maç geride kaldı. Trabzonspor hücum anlamında çok fazla üretemediği bir maçtı. Abdullah Hoca da bir puandan memnun gözüküyordu maç sonunda. Öyle çok bir sıkıntılı halde durmuyordu ama ona da fazla yüklenmemek lazım. Bu şekilde. Senin maçla ilgili yorumların nedir?
Maç hakkında yani konuşulacak aslında çok fazla bir şey yok. Hani çok iyi bir futbol sergilemedi iki takım da. Yani bazı pozisyonlar oldu da hani o da artık olsun yani futbol oynuyorlar. Yani oyun ve skor benim memnun etmedi şahsen. Bir puan sonuçta takım yatmış gibiydi bir puana açıkçası ama taraftar olarak bizi memnun etmedi. İnşallah haftaya sakatlarımız da geri döner. Daha iyi sonuçlar alırız. Daha iyi oyun oynarız. Yani artık kazanmalıyız. Kazanma serisi yakalamamız lazım yeniden. İnşallah umuyoruz öyle olur.
Evet arkadaşlar, videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumlarda bize kendi düşüncelerinizi aktarmayı unutmayın.
Videolarımızı paylaşmayı.
Videolarımızı tabii ki izlemesini istediğiniz kişilerle de paylaşabilirsiniz. Videolarımızı izleyip abone olmama durumunun olmaması gerektiğini düşünüyoruz açıkçası. Çünkü yaklaşık
İşarete de tıklayalım arkadaşlar.
%97 oranında bizi izleyen kullanıcılar abone değil.
Evet, %97.
Eğer tabii bu konuda daha dikkatli olursak, videolarımıza beğeni ve yorum da yaparsak çok daha mutlu oluruz. Önümüzdeki maçlarda tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.